Ben şimdi konuyla alakalı olarak Serdar Bey'den başlamak istiyorum. İnşaat sanayinde önemli firmalarımızdan birinin yönetim kurulu başkanı. İnanlar İnşaat adına burada, aynı zamanda İnder Derneği'nden mütevellit de burada kendisi. Dolayısıyla da ben onun konuyla alakalı birkaç kelime de olsa görüşüne önem veriyorum ve bizi aydınlatırsa sevinirim.
Hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten Türkiye son zamanlarda inşaat dalında inanılmaz ölçüde gelişti. Bu fuarlar ve peş peşe yapılan seminerlerin miktarı ve kalitesi de bunu bize her anımızda gösteriyor. Türkiye bildiğiniz gibi dünyada bir tek inşaat alanında Amerika, Almanya, Japonya, Fransa, İtalya hepsini birden geçebiliyor. Dünyada deniz aşırı müteahhitlik hizmetleri alanında Çin'den sonra Türkiye 2 numara. Bu anlamda inşaat sanayini ben çok önemsiyorum. Ayrıca mütekabiliyet yasası ile birlikte de Türkiye'de bilhassa İstanbul'da yabancılara satış imkanı açıldı. Bizler de yabancılarla artık ciddi anlamda alımlar ve satımlar yapıyoruz. Bu manada da Türkiye'nin ve İstanbul'un uluslararası arenada iz bırakmasında da inşaat gene benim için çok önemsediğim bir dal. Zaten mesleğimiz mimarlık. İnanlar olarak biz 47 senedir sektördeyiz. Çok değerli derneklerimiz var. İnder de bu derneklerimizden biridir. Çok başarılıdır. Gerçekten Türkiye'nin bu vizyonla hizmet eden bir derneğimizdir. Bu anlamda kentsel dönüşüm yasası da gene inşaatla ilgili çıkartılmış bir yasadır. Herhalde biraz sonra başlayacak olan panelimizde detayları konuşacağız. Kentsel dönüşümün eksikliklerini burada sizlerle paylaşacağız. Neleri başarılı, neleri başarısız onları anlatacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Serdar Bey'e çok teşekkür ederim bizleri bilgilendirdiği için. Aynı zamanda kendisinin de bahsettiği gibi ben bir kere daha herkesin huzurunda İnder Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Böyle genç, yakışıklı bir moderatörden sonra yaşlı, şişman bir moderatör nasıl başarılı olacak bilemiyorum. Şimdi tabii konumuz kentsel dönüşüm, afet yasası. Sizler gerek televizyonlarda, gerek basında yeteri kadar karşılaştınız. Kafalarda bir takım sorular belki oluştu, belki cevapları bunların bulundu, bulunamadı. Şimdi daha da çok tartışılacak. Çünkü kısa bir sürede bu hale gelmedi. Bu afet yasasına ihtiyaç bir anda çıkmadı.
Büyük şehirlere olan kontrolsüz göçten ve çarpık yapılaşmanın iki yönde gelişmesinden bu hale gelen problemin çözülmesi de bir anda olacak değil. Ne kadar biz bu konuya eğilirsek ve nedenine inersek çözümüne o kadar rahat ulaşacağız ve yarınlarda da tekrar böyle bir yasanın gereksinimini duymayacağız. Şimdi bu hususta ben ilk sözü hanımefendi olması hasebiyle Nurhan Hanım'a vermek istiyorum ama şimdi böyle yapmayacağım. Önce tecrübeli olduğu için Serdar Bey'e ben sözü vermek istiyorum. Tabii süremizde kontrollü gideceğiz. Serdar'cığım toparla.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Türkiye'mizin meselesi başlangıçta da konuştuk, en önemli meselemiz. Başarı hikayemizin, 21. asırdaki başarı hikayemizin çıkacağı konumuz bizim inşaat. Çünkü bütün dünyadaki devletlerin özellikleri var. Almanya mühendis bir millet, Japonya teknik bir millet, Fransızlar estetik bir millet, Amerikalılar pazarlamacı bir millet, İngilizler politikacı, biz neyiz? Bizler de kurucu bir milletiz. Bugüne kadar dünyanın her tarafında at koşturmuş, gerçekten devletler kurmuş bir milletin evlatlarıyız. Bu sebeple inşaat Türkiye'de başarılı, bu sebeple Türk firmalar Rusya'nın soğuğunda, işte Libya'nın çölünde başarılı oldular ve daha da başarılı olacağız. İnşallah 21. asrın Türkiye'nin başarı hikayesi bu meslek dalından çıkacak. Bu meslek dalı da biliyorsunuz işte bugün burada mobilya sektörü tamamıyla neredeyse %95'e varan bir şekilde hemen hemen inşaat sanayine çalışır. İnşaat sanayi bu anlamda Türkiye'de 400 alt başlığa hizmet eder. Bu da kadar önemli bir dalda geçen sene 3 tane önemli kanun çıktı. Bunlardan bir tanesi mütekabiliyet, bir tanesi kentsel dönüşüm, diğeri de 2B yasası. Biliyorsunuz yıllarca bekleyen 3 önemli yasa çıktı. Bugün burada kentsel dönüşümü konuşacağız. Kentsel dönüşüm ne kadar başarılı olacak onları konuşacağız. Ben çok da lafı uzatmadan bu işin esas önemli bir kısmına parmak basmak istiyorum. Geçen de Sayın Bakanımızın da katıldığı Star Gazetesi'nde bir toplantı oldu. Bu toplantıda da aynı soruyu ben bakanımıza ilettim. Kentsel dönüşüm ne kadar başarılı olacak? Kentsel dönüşümün eksikleri nedir? Nasıl yol gitmeliyiz? Bununla ilgili bir takım önerilerde bulunmak istiyorum ben.
Şimdi İstanbul'un yaklaşık %70 kadar bir alanı ya altyapıdan, ya estetikten ya da sağlamlıktan uzak. Altyapıyı ve estetiği bir kenara bırakırsak, yakın tarihte ortaya çıkacak olan İstanbul depreminde İstanbul'un yaklaşık %20'lik, 25'lik bir alanının tamamen yıkılacağından bahsediliyor. Bu sebeple hükümetimiz ciddi önlemler alıyor ve kentsel dönüşümle ilgili büyük bir atak sergiliyor. Bununla ilgili TOKİ'ye, KİPTAŞ'a ve devlet kurum ve kuruluşlara yetkiler veriyor ve kentsel dönüşüm anlamında da hızlı bir dönüşümün yapılacağı ümit ediliyor. Ancak burada kaçırdığımız bir nokta var. Ben burada ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bir örnek vereyim size. Herhangi bir kentsel dönüşüm alanı düşünün İstanbul'da. 200 arsa sahibinin olduğu bir ada. Ada olarak birleştirdiğiniz zaman, Nurhan Hanım daha iyi bilirler, belli imar farkları da veriliyor. Bir ada olarak birleştirdiğiniz zaman ciddi imar fazlalıkları da elde ediyorsunuz. Bu adaya da müteahhitler olarak bizler müracaat ediyoruz. Peki karşımıza ne çıkıyor? Çeşitli eğitim seviyelerindeki abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz işte gelmişler Anadolu'nun herhangi bir yerinden İstanbul'da taşı toprağı altın diyerek bir bina yapmışlar. Zamanla büyütmüşler, üstüne kat koymuşlar, kardeşlerine vermişler, miras yoluyla başkalarına geçmiş. Derken orada bir mülkiyet yapısı, bir hiyerarşisi oluşmuş, iç içe geçmiş. Bu adanın kentsel dönüşüme uğrayabilmesi, kentsel dönüşüm tarafından yapılabilmesi için 200 tane imzaya ihtiyacımız var. Buradaki 199 imza maalesef yeterli değil. Yeni çıkan kentsel dönüşüm yasasında 2/3 çoğunluk esas, 2/3 çoğunlukta da geri kalan 1/3 çoğunluğu devlet, hükümet ve bakanlık vasıtasıyla satın alma yetkisi vermiş. Yani 200 kişilik çoğunluğu siz 3'te 2 olarak 130'lara, 135'lere düşürebiliyorsunuz. Ama gene karşınızda ciddi bir çoğunluk sizinle anlaşmak, sizin gidip onlarla anlaşmak zorunluluğunuz belirliyor. Yani 130 artık ayrı kişiye imza atmaya başlıyorsunuz. Bu gibi olaylar yaşandı. Bir bölgede, ismini vermeyeyim, 130 kişi de imza toplamaya başladılar. 130 bitmeden 130'un içinden vefatlar oldu. Yani tabii bu belli bir süreç alıyor. 1-2 sene gibi süreç alıyor. Bu süreç içinde imza atmış arkadaşlardan, abilerden bazıları vefat edebiliyor. Yaklaşık Bir inşaat süresinin sonuna kadar tahmin ediyorum 10 veya daha fazla insanın vefatıyla da karşı karşıya kalmak durumu var. Ayrıca vekaletlerinin alınması gerekiyor. Ayrıca verasetlerinin verilmesi gerekiyor. Ayrıca paylaşımların yapılması gerekiyor. Ayrıca teker teker de bu insanların tapularının alınması gerekiyor. Yani kentsel dönüşüm aslında özel sektör anlamında bugünkü yasalarla maalesef yapılması mümkün olmayan noktada diyebiliriz. Devlet kanalıyla yapılabilir. TOKİ vasıtasıyla, KİPTAŞ vasıtasıyla rahatlıkla yapılabilir. Onlara biliyorsunuz istimlak yetkileri var. O insanları oradan alıp taşıyıp başka yere nakil yetkileri var. Ama özel sektörün maalesef bu yetkileri yok. Ben burada yetkilileri uyarmak ve bu kanuna mutlaka ki bir ekin yapılmasını arzu ediyorum. O da nasıl olabilir? Biz iş adamıyız. Mutlaka öneride de bulunmak zorundayız. İşin çözümünü getirmek zorundayız. Bir çözüm olarak şunu düşünülebilir. O adalarda kooperatif tarzı ya da şirket tarzı birleşmeler olabilir. Artık o adadaki kooperatif veya şirket tarzı birleşmelerin neticesinde müteahhitlerle pazarlıklar yürütülebilir diye düşünüyorum. Hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.